Merhaba, ben Murat Bulca. Şu anda Ar-Ge, tasarım ve üretimden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Çilek, bin dokuz yüz doksan beş yılında yüzde yüz aile şirketi olarak Türkiye'de kuruldu. Bebek, çocuk ve genç oda mobilyaları ile aksesuarlar tasarlıyor, üretiyor ve tüm dünyada satışını gerçekleştiriyoruz. beş kıtada yetmiş bir ülkede beş yüzü aşkın satış noktamız mevcut ve gelecek beş yıl içerisinde binin üzerine çıkmayı hedefliyoruz. Toplamda iki yüz on iki bin metrekarelik bir alan içerisinde üretim yapmaktayız. TopSolid ile tanışmamız iki bin on bir yılında gerçekleşti. Tasarım merkezinde altı adet TopSolid Wood ve bir adet C A M modülü kullanılmaktadır. Öncesinde kullandığımız farklı programların birbiriyle iletişimi olmadığından projelerimiz hem uzun sürmekte hem de hataya açık kapı bırakmaktaydı. Yaptığımız araştırma ve benchmarklarda genel tasarım programlarının aksine sadece mobilyaya özgü TopSolid Wood modülü ile tasarım süreçlerimizi daha efektif ve esnek bir şekilde kurgulayabileceğimizi gördük. TopSolid Wood modülü tamamen mobilyaya özgü çözümler içeriyor. Ürün resmi çiziminde kullanılan mobilya bağlantıları arşivi mevcut. Ürün uygulaması ve malzemelerin ürün üzerine yerleştirilmesi çok basit hale getirilmiş. Yeni ürün çizimi dışında yapılacak revizyonların uygulanması da hızlı bir şekilde yapılabiliyor. Ürün maliyet çalışmaları için net veriler hızlı bir şekilde elde ediliyor. Delik planları ürün resmiyle bağlantılı olduğu için yapılan değişiklikler hatasız bir şekilde delik planlarına aktarılıyor ve hatasız delik planı ve kesim listeleri oluşturuluyor. TopSolid Türkiye bir sorun ile karşılaştığımızda çok sağlam ve konusunda uzman bir ekip tarafından teknik destek hizmeti vermektedir. Bu yüzden aldığımız bu hizmetten oldukça memnunuz.
TopSolid'in firmamıza kattığı bazı avantajları sıralamak gerekirse proje sürelerimiz yarı yarıya azalmış durumda. Ürün teknik çizimlerinde yüzde ellilik bir zaman avantajı sağladık. TopSolid hatasız ürün resmi çizim olanağı sağlamakta. Ayrıca ürün resim delik planı, montaj adımları ve ambalaj yerleşimlerinin tek bir program aracılığıyla kullanılabiliyor olması bizim için büyük bir avantaj. Kavisli parçaların kavis koordinat ölçüleri çok basit ve hızlı bir şekilde elde edilebiliyor. C A M modülü ile ikinci bir işleme gerek kalmadan doğru datayı makinede kullanabiliyoruz.